Hello, my name is Metehan Aytekin. I am the head of foreign languages in Özelsin College. We are excited to open the doors of foreign languages to our students. Language learning increases cultural understanding and global awareness, as well as improving communication skills. This year, we will work together to maximize our students' language skills.
Merhabalar, ben Özelsin Koleji Spor Zümre Başkanı Sezerhan Özmen. Sporun ve fiziksel aktivitenin önemini öğrencilerimize aşılamak için tekrar bir aradayız. Spor, sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırmanın yanı sıra takım çalışması ve kişisel gelişim için önemli fırsatlar sunar. Bu yıl öğrencilerimizin sporla dolu, enerjik ve başarılı bir yıl geçirmeleri için hep birlikte çalışacağız.
Merhaba, ben Özelsin Koleji Sanat Zümre Başkanı Çetin Aladağ. Sanatın renkli dünyasında öğrencilerimize ilham vermek için yeniden bir aradayız. Sanat, öğrencilerimizin yaratıcılığını ve duygusal ifade becerilerini geliştiren eşsiz bir alandır. Bu yılda onların sanatsal yeteneklerini desteklemek ve keşfetmelerini sağlamak için birlikte çalışacağız.